Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Karamel Yapım imzasını taşıyan bölümleriyle Kanal yedi ekranlarında yayın hayatına devam eden Emanet dizisinden yepyeni kareleri sizlere sunmaktayım. Umarım hepsini beğenirsiniz arkadaşlar. Yaman ve Seher'in aşk dolu hikayesi kaldığı yerden devam etmektedir. Yepyeni bölümlerde neler yaşanacağını tüm seyirciler merak ediyor. Siz de diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Güle güle, hoşça kalın.